Merhaba arkadaşlar, Gönülden Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere irmik helvası yapacağım. Tam tutan irmik helvası. İlk önce şerbetiyle başlıyoruz. 2 su bardağı şekerimiz var. 2 su bardağı sütümüz var. 2 su bardağı da su ilave edip bu şerbeti sadece şekerler eriyene kadar kaynatacağız. Tamamen koyutmayacağız. Bu önemli. Evet. Şerbetimiz hazır. Şimdi ocağımıza alabiliriz. Hemen yapımına geçeceğiz. Şerbetimiz kaynarken biz de helvamızı hazırlayabiliriz. 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Tereyağımız eriyince 2 su bardağı irmiğimiz var. Onu ilave edip ondan sonra karıştıra karıştıra kavuracağız. Bütün aşamalarını göstereceğim. Evet, şimdi irmiklerimizi kavurduk. Renkleri dönmeye başladı. Kırmızı olacak, yani pembe şeklinde. O zaman kavrulduğunu anlayabiliriz. Ondan sonra şerbetimizi verebiliriz. Evet, şerbetimizi yavaş yavaş verdik. Şimdi kaynamaya başladı. Yarım su bardağı kadar cevizim var benim. Siz isterseniz fındık, isterseniz badem, isterseniz hiçbir şey de koymadan servis yapabilirsiniz. Şimdi kapağını kapatacağız. Altını kısacağız ve ondan sonra şerbetini çektikten sonra göstereceğim size. Şerbetini çekti helvamız. Şimdi dinlenmeye alabiliriz. 10-15 dakika dinlendikten sonra servise hazır. Helvamız oldu. Servis tabağımıza aldık. Çok güzel, tam kıvamında. İstediğiniz zaman kolaylıkla yapabileceğiniz bir helva oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.